Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar az önce aya bakın. Ayın içinde bir delik oluştu arkadaşlar. Bunun ne demek olduğunu biliyorsunuz. Aya bakma deneyi, ben çok korkuyorum vallahi. Ayın arkadaşlar biz, ayın arkasında bizi bir şey izliyor diye bir söylenti var. Onun için hep buraya bakmamız gerekiyormuş. Ama ay neden böyle? Yani arkadaşlar ay neden böyle? Ne, nasıl böyle oldu? Ben asıl onu merak ediyorum ya. Neden böyle? Biliyorsunuz ki arkadaşlar yarım ay olur. Ay. Az sonra tam dolunay olur. Tam ay olur. Ama böyle ortasına delik olan bir ay hiç görmedim. Vallahi yemin ediyorum hiç görmedim Minecraft'ta. Nasıl ya? Biliyorsunuz ki önceki bölümde arkadaşlar şeyi bizim şirketi patlatmıştık. Orada akşam olduğunda bu ayı görmüştük. Hatırlar, hatırlarsınız. Bu ay nasıl bir şey ya? Vallahi ben korkmaya başladım. Bu ay nasıl bir ay arkadaşlar? Arkadaşlar yorumlara bunu yazın. Daha önce böyle bir ay gördünüz mü diyor. Orasında delik olan bir ay hiç kimse görmemiştir ya. Nasıl göreceksiniz değil mi? Korkuyorum ben. Vallahi billahi ben buradan kaçarım. Dur. Bir tepeye çıkayım. Oradan ayı izleyeyim. Bir dakika. Ben bakayım şuradan arkadaşlar. Bunlar alacağım bir dakika. Dur. Bir dakika, ay nerede? Bak ay nerede? Ha arkadaşlar ay burada. Tamam, aya yukarı çıkıp bir bakmak istiyorum. Koyacağım. Koyuyorum. Bunu da koy, koyacağım. Bu ne ya? Aya bakın. Sanki kanlı ay gibi. Ay biraz andırıyor da. Arkadaşlar bu ay değil. Bir dakika, bu bu güneş bakın üstünden ışıklar çıkıyor. Ve sarı ve güneşi andırıyor ama andırıyor. Bu ne biçim ay ya?
Bir dakika, ben çok korkmaya başladım arkadaşlar. Zaten bu evde nasıl çıkmış bilmiyorum. Hemen ben kaçacağım. Vallahi çok korktum. Alacağım şeylerimi, eşyalarımı. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Bu ne biçim ay? Bir dakika. Ayın arkasında bir şey var mı diye bakıyorum. Yok gibi. Evet arkadaşlar, ayın arkasında bir şey yok gibi ama ayın ortasında kocaman bir delik oluştu. <clears throat> Ondan sonra Barola diye bir YouTuber var arkadaşlar. O şey yapmıştı böyle. Hani çok aya baktığımda böyle bir şey oldu da bana Aya bakma oldu. Nasıl ya? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bu gerçek olamaz değil mi? Ben bir aya görüyorum. Bir dakika. Gözlerimi kapıştırayım. Of, of. Tamam. Bakayım. Ya hala var. Hakikaten böyle bir şey var, olabilir mi? Bence olamaz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O zaman bu şey nereden geldi? Bu şey herhalde köyler yaptı da. Oyun olmuş arkadaşlar. Çok korkmaya başladım. Ben burada videoyu bitiririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizle... Orada burada bir çalışma masası var. Bir dakika. Bu ne işe yarıyor? Bir dakika ya. Ben bu çalışma masasını alayım ya. Bu ne? Uf, çok korkmaya başladım. Yavaş gideceğim. Ay yok olmuş. Ha burada. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ben azıcık burada saklanayım ya. Ah, çok korktum.